TechnoSearchX'ten herkese merhabalar. Bugün bir önceki videomuzda söz verdiğimiz gibi G T X bin seksenin performans testlerine başlıyoruz. G T X bin seksenin kutu açılışı videosunun açıklama kısmından veya videonun sonundaki linkten ulaşabilirsiniz.
Murat, şimdi G T X bin sekseni çok farklı sistemlerde test edeceğimizi söylemiştik. Hatta altı bin yedi yüz K gibi güçlü bir işlemci yerine sürpriz sistemlerle test edeceğimizden bahsetmiştik. İstersen ilk performans testi videomuzda hangi sistemi kullandığımıza bir değinelim.
Evet, ilk performans testimizde gerçekten aralarında uçurum olacak şekilde en düşük işlemciyle en yüksek ekran kartını seçecek şekilde değerlendirdik. Zaten performansını değerlendirdiğimiz kart G T X bin seksen. Dolayısıyla bunu kullanmak için de altıncı nesil Skylake serisinin giriş işlemcisi olan Intel Pentium G dört bin dört yüzü tercih ettik. Şimdi diyecekler ki niye bu kadar aralarında dağlar olan işlemci ve ekran kartını seçtiniz? Herkesin hakkında şöyle bir soru var. Şu işlemciyle şu ekran kartını seçersem darboğaz yaşar mıyım? Bu sorunun cevabını bu videoda tam ve net olarak alabileceğiz. Şimdi istersen kullandığımız parçaları bir tanıyalım Burak.
Evet, detaylı olarak şimdi parçalarımızı yakından göz atalım. M S I H yüz on M Pro V'de en uygun ve basit Intel bin yüz elli bir soket yapısına sahip olan anakart. En fazla iki bin yüz otuz üç megahertz D D R dört RAM desteği veriyor ve P C I Express üçüncü versiyon, yani en güncel P C I Express X on altı arayüzü, arayüzü ile bizlere geliyor.
Yani altıncı nesil en düşük anakartı tercih ettik.
Evet Murat, RAM'imizde G-Skill'in soğutma kiti bulunmayan en uygun fiyata sahip olunabilecek D D R dört iki bin yüz otuz üç megahertz Aegis modeli.
Sistemimizi tam olarak test edebilmek için sadece sistem üzerinden güç tüketmesini istediğimiz Toshiba'nın beş yüz gigabaytlık sabit diskini de sisteme ekledik.
Yani Murat, sabit diskin sistemden güç çekmesi bu test, bu testi daha mı doğru kılıyor?
Genellikle kullanıcılar hem sabit disk hem S S D kullanıyor Burak. Dolayısıyla taktığımız her parça sistemden bir nebze güç tüketiyor. Bu yüzden bir sabit disk ekledik. Bakalım altı yüz wattlık güç kaynağımız bize güç bakımından bir darboğaz yaşatacak mı? Bunu da test etmiş olacağız aynı zamanda. S S D olarak da Transcend'in yüz yirmi gigabaytlık modelini kullandık. Oyunlarımızı bu diske kurduk ve performans testini S S D üzerinden gerçekleştirdik.
Güç kaynağı olarak da Zalman'ın altı yüz wattlık bir güç kaynağını tercih ettik.
Burak, bir önceki videomuzda beş yüz wattlık güç kaynağının yeterli olacağını söylemiştik. Bu videoda da altı yüz wattlık bir güç kaynağı seçmişiz. Bunun sebebi nedir?
Zalman altı yüz watt seksen plus bir power supply tercih ettik. Seçtiğimiz güç kaynağının herhangi bir sertifikası yok. Standart bir altı yüz watt güç kaynağı diyebiliriz. Bunu seçmemizin sebebi power supply'ler genelde verimlilik sertifikası olmayan modellerde özellikle her sene yüzde on ile yüzde beş arası verimlilik kaybına uğruyorlar. Dolayısıyla en az altı yüz watt güç kaynağı seçmek toplam beş yüz watt güç tüketimi sağlayan bir sistemde en az iki sene işimizi görecektir.
Eskiden annelerimizin dediği gibi bir beden büyük alalım seneye de kullanılsın diyebiliriz o zaman Burak.
Aynen Murat. Gelelim kasamıza. Kasamız Everest Rampage Titan Plus. Dahili power'ı bulunmayan şık bir kasa.
Burak, sadece bin seksen test etmek için kurduğumuz bu sistemde bir kasa bize gerekli miydi?
Hayır Murat. Testimizde de kasa tercih etmeyebilir. Uzay montaj da yapabilirdik. Ancak parçaları satın almaya gittiğimizde görüntü olarak kasa hoşumuza gitti. Everest'in yeni ve şık bir modeli. Bu kasayı seyircilerimizle paylaşmak istedik. Fiyat olarak uygun, görüntü olarak şık ve geniş bir kasa. İzleyicilerimiz kendi sistemlerinde de kullanabilirler.
Gelelim işlemcimize.
İşlemcimiz Intel altıncı nesil Skylake serisinin giriş seviyesi bir işlemcisi olan Pentium G dört bin dört yüz. İşlemcimiz ofis işleri için tasarlanmış, Word, Excel, PowerPoint, internette gezmek için ideal. Yalnız oyun için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Peki oyun performansı bu kadar düşük olan bir işlemciyi neden testimize dahil ettik Murat?
Bize darboğaz nedir sorusunu en iyi gösterebilecek işlemci Pentium Burak.
Evet, darboğaz sorununu her yerde duyuyoruz. İşte o ekran kartıyla bu işlemci olur mu? İşte bu ekran kartıyla şu işlemci darboğaz yaşar mı gibi sorular. Peki darboğaz nedir? Biz de buna değinelim istersen.
Darboğaz tamamıyla sistem içinde seçilmiş parçaların birbiriyle olan dengesizliği diyebiliriz.
Yani işlemci darboğazı dediğimiz şey ekran kartının işlediği grafiklerin eş zamanlı olarak işlemci tarafından işlenemediği anlamına geliyor o zaman.
Kesinlikle. Mesela çok iyi bir işlemcinin yanında düşük bir ekran kartı seçtiğimizde nasıl ki F P S olarak düşüşler yaşıyorsak, çok iyi bir ekran kartının yanında da iyi, iyi olmayan düşük bir işlemci seçtiğimizde ekran kartımız işlemiş olduğu grafikleri okuyamayan işlemcimiz geri geri F P S düşüşleri ve bazen de bazı oyunlarda sorunlarla karşılaştırabiliyor bizi.
Yani o zaman şimdi bizim kullandığımız G dört bin dört yüz düşük bir işlemci ekran kartımızdan aldığı grafiği tam olarak işleyemediği için bize bu darboğazı yaşatacak mı?
Bu soruyu ben de senin kadar merak ediyorum. Eminim seyircilerimiz de çok fazla merak ediyor bu soruyu. Şimdi istiyorsan önce bir sistemimizi monte edelim. Akabinde de oyun testlerimize geçelim. Bakalım bize darboğaz yaratacak mı?
Evet.
Montajımızı tamamladık Burak.
Evet Murat, kullanıcılarımızdan sürekli montajları neden anlatmıyorsunuz diye yorumlar alıyoruz.
Şöyle söyleyeyim, ben montaj yaparken gerçekten müzik dinlemeyi çok seviyorum. Zaten montaj işin en keyifli kısmı. Ama seyircilerimiz de hani bu konuda yorum yapmaya devam ederlerse, sürekli bu şekilde bir talep gelirse sadece sistem toplama rehberi anlamında bir tane bilgisayar toplarız. Tek tek her şeyi detaylı bir şekilde anlatırız.
Evet, bu şekilde olabilir. Peki ilk olarak hangi oyunu deneyeceğiz? İstersen bunu paylaşalım.
İlk olarak aslında hem işlemciyi zorladığını düşündüğümüz hem grafik anlamında hakikaten zorlu bir oyun olan The Witcher üçte test edeceğiz.
Evet, oyunumuza başladık.
Çevre detayları gerçekten güzel görünüyor Burak.
Evet, savaşarak direkt testimize başladık. Çevre detayları gerçekten güzel, oyun akıcılığı gerçekten yerinde. Hani G T X bin seksen ve Pentium'un bize sunabildiği hani oyun deneyimi, kasma vesaire bir şey yok. Hani bu oyun deneyiminde gerçekten akıcı şekilde oynayabiliyoruz Murat'a oyunumuzu.
Evet, e, özellikle bakıyorum çevredeki otlar, ağaçlar, kuşlar, yani olabildiği her şey on numara doğru şekilde işliyor.
Bir grafik ayarlarımızı da göz atalım. Onu da bir göstereyim. V-Sync kapalı. Tüm ayarlarımız Ultra'da. Hepsini de gösterelim. Evet, Ultra'da testimize devam edeceğiz.
Evet, zaten ekran kartımız zorlanmadığını da görebiliyoruz aslında bu oyundaki ultra grafiklerde. Çünkü hemen hemen işlemci kullanım, şey ekran kartının kullanımı yüzde yetmiş beş ila yüzde seksen beş arasında gidip geliyor. Yani şu ayarlarda dahi ekran kartının yüzde yüzünü kullanamıyoruz. İşlemcimiz bir noktada bizi kısıtlıyor.
Evet. Hatta iş, ya işlemcimiz daha yüksek olmuş olsa sürekli yüzde yüze dayanık şu anda çalışıyor çünkü. Daha yüksek F P S alabileceğiz. Ama kesinlikle söyle, tekrar söyleyeyim. Hiçbir şekilde oyunda akıcılıkta bir kopma yaşamıyoruz. Sadece F P S anlamında bir düşüş var. Bu da ekran kartımızın bize verebildiği maksimum F P S. Pardon, işlemcimizin.
Va, Burak dikkat ediyorum şu anda mesela grafikler özellikle üst seviyede ultradayken çok iyi. Gölge detayları, gölgelerin hareketleri ve oyundaki akıcılıkta hiçbir bozulma yok.
Evet.
Sadece tek sıkıntımız şu, ekran kartımızı aslında normalde ultra ayarlarda yüzde yüz kullanıp mesela hani daha iyi bir işlemciyle altmış, yetmiş, seksen F P S alabilecekken biz elli civarında sabitleniyoruz.
Evet Murat. elli altmış arasında gidip geliyor F P S. Tabii burada sinematik bölüm geldi.
Evet, burada bir köylünün atını yiyen ejderha var. Ejderhadan kurtarıyoruz aslında, hikayenin tamamını izleyenler için ya da bilenler için söyleyelim.
Evet. Bunu geçelim.
Evet, devam edelim.
Evet, ultra ayarlardaki altmış F P S'te sınırımızı gördük. Genelde ekran kartımızda yüzde yetmiş beş falandı.
Bir de High'a alıyorum. High ayarlarda e, işlemcimizin bakalım kullanımı düşecek mi? F P S artışı yaşayacak mıyız? Durum ne olacak?
Genellikle darboğazda gözlemlenen şey işlemci performansı her zaman yüzde yüzde kalır. Hatta grafik ayarlarını düşürdüğünüz zaman daha yüksek bir darboğazla karşı karşıya gelme ihtimalimiz olur. Çünkü işlemci daha fazla grafiği işlemeye çalışacak. Ekran kartı çok daha fazla F P S görüntü verecek ama işlemci belli bir kısmını işleyebilecek. Burada da şu anda görüyoruz. Hani high ayarlarda da olabildiğince iyi şekilde çiziyor dünyayı ekran kartımız. Oyunda hiçbir takılma ben gözlemlemiyorum. Sen oynuyorsun, sen daha iyi gözlemleyebiliyorsun.
Yok. Herhangi bir takılma vesaire bir şey yok. Zaten Ultra'da da olduğu gibi High'da da yine aynı şekilde rahatlıkla oynayabiliyoruz.
Evet, tek fark eden şey şu oldu. Ekran kartımız normalde yüzde seksende çalışırken şu anda da gördüğümüz gibi yüzde kırk, yüzde elli civarına kadar düştü.
İşlemci çalışması aynı. Buradan içeri girelim. Ve şehre girdiğimizde de F P S biraz düştü tabii.
Evet, daha fazla yapay zeka ile uğraştığı için işlemcimiz şehrin içine girdiğimizde F P S biraz daha düştü. Evet, Witcher üçü burada aslında bitirelim. Dilersen Black Ops üçe geçelim.
Evet. Evet, Call of Duty Black Ops oyunumuza da geçelim, Black Ops üçe. yüz kırk dört hertz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlük değerinde oynuyoruz. Ee, maksimum F P S'yi bununla F P S sınırlandırmasını tam olarak kapatamıyoruz ama iki yüz kırk maksimum F P S'e çekelim. Murat, sen ayarları yaparken burada zaten ayar sayfasında herhangi bir bize detay vermiyor.
Evet, Advanced sekmesine geçmemiz gerekiyor.
Oyunu. Evet. Burada ekstra ayarlarda ve high ayarlarda, yani en yüksek ayarlar şu anda seçili.
Evet, oyunun başında bayağı bir sinematik var aslında Burak. İstiyorsan seyircileri de sıkmayalım. Sinematike direkt geçelim. Oyun içindeki aksiyon sahnelerine bir bakalım.
Evet.
Evet, oyunumuz burada başlıyor Burak. Şu anda yine gözlemlediğim kadarıyla işlemcinin yüzde yüzünü kullanıyoruz. Ama ekran kartı olarak yüzde elli altılarda veya bazı yüzde yetmişlere kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla Witcher üçte olduğu gibi yine bu oyunda da işlemcimizin tamamını kullanırken ekran kartımızın tamamını kullanamıyoruz.
Aynen öyle ama F P S değerimiz gayet akıcı. Yine yüz F P S'e görüyoruz, hatta daha üzerine çıkabiliyoruz.
Patlama efektleri geldi.
Hani şu anda yetmişe kadar düştü.
Şu anda yetmişlere kadar düştü.
Evet, oyunumuz, oyunumuzun oldukça detaylı grafikleri olduğunu söyleyebiliriz ama kapalı alan olduğu için biraz daha rahat bir oyun imkanı sunuyor bize F P S açısından.
Ama aslında oldukça iyi. Açık dünya oyunlarına göre biraz daha rahat oynandığını söyleyebiliriz.
Ekran kartımız yüzde elli civarında seyrediyor. yüzde elli altmış civarında arasında değişiyor. F P S çatışma sahnelerinde yetmişe kadar gerilese de genel itibariyle seksen yüz arası.
yetmişin altında görmüyoruz aslında.
Evet.
Evet arkadaşlar, bayağı bir çatışma içerisindeler. Bu arada dosta falan da ateş ediyoruz herhalde oyuna bakacağım diye ama çok oynayışa önem vermemeye çalışıyorum. Tamamen şöyle sağa solu patlatarak efektler yaratmaya çalışıyorum Burak.
Evet, ortalık birbirine girdi şu anda zaten.
Her yer yanıyor. Ateş efektleri, duman efektleri, aslında ekran kartımızı bayağı bir zorluyoruz burada ama zorlayabildiğimiz kadarı yüzde elli iki civarı.
İşlemci seviyesi ara ara yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekiz gibi kullanımı düşse de genel itibariyle yüzde yüzü kullanılıyor. Yani buradan anlayacağımız aslında daha yüksek bir işlemciyle yine daha yüksek bir performans, yani F P S değerleri alabilecektik diye düşünüyoruz. Ve şu anda ek-, ekran kartı kullanımımız, kullanımımız yüzde ellideyken bile işlemcimiz yüzde yüzü görüyor.
İlginç bir şekilde kapıyı açtık. İçeriye girdik. Farkındaysan alan daraldıkça F P S yükseliyor.
Evet. Şu anda yetmiş yetmiş iki F P S gibi bir ayarda. Evet Murat, G T A beş testimize de başladık. Sen oyunu oynarken ben de biraz nasıl girdik oyuna onu anlatayım. Çünkü oyunun en oynanabilir ayarlarını bulmakta biraz zorlandık. Gerçekten en yüksek ayarlarda oyun kastı. Üstelik işlemcimizden kaynaklı olarak oyunun açılış süresi de epey uzun sürüyor. Hani burada darboğaz problemini en fazla yaşadığımız oyun G T A beş oldu diyebiliriz.
F P S'e bakarken bu arada arabayı da devirdim.
Evet. Şu anda zaten elli F P S civarında yine alabiliyoruz. kırk dokuz elli F P S civarında. İşlemcimiz tabii ki yüzde yüz civarında kullanılabiliyor. Ekran kartımızda, yani burada darboğazı en fazla yaşamamızın nedeni de bu. Ekran kartımız yüzde otuz kullanırken işlemcimiz yüzde yüzü dolduruyor.
<laughs> Sen yüzde otuz derken ben yine bir araca vurdum.
Yani evet. Yani daha,
Buradan çıkamıyorum.
daha yüksek bir ek-, işlemciyle burada ekran kartımızın kullanımını daha da yükseltebilecektik. Bu neden hani bu şekilde kasma veyahut da F P S düşüşü yaşamayacaktık.
Evet, şu anda aslında oyun iyi gidiyor derken bir donma yaşadık.
Bir takılma oldu.
Evet, oyun bir dondu. Genellikle zaten yapay zekayı hükmetmeye çalışırken işlemci takılıyor. Yani daha fazla kalabalık yerlerdeyken genelde yaşıyoruz donmayı. Şu anda mesela oldukça akıcı ilerliyor.
Evet. Yine ekran kartı kullanımımız neredeyse yüzde otuz ile otuz beş arasını hiç terk etmiyor. Kapalı bir yere giriyoruz. Bakalım ne olacak. Oo, iyi uçtu.
Aynen öyle. Çok fazla hızlanmışız. bin seksen bizi uçurdu.
Şu anda bin seksenin arada yüzde seksen gibi bir kullanıma sıçrarken gördük ama o bir dengesizlik örneği. Yani bu darboğazdan meydana gelen. Bazı yerleri zaten iş, ekran kartı çok fazla işlemeye çalışıyor.
Aynen öyle. Şu anda, şu anda çok fazla takılıyor.
Evet.
Polis sirenleri falan, alttaki haritadaki renk değişimleri derken bir anda sinematikten oyuna geçince maalesef işlemci yetersiz kaldı. Şu anda sürekli takılıyor. Darboğazın kralını yaşıyoruz diyebilir miyiz Burak?
Evet, aynen öyle. Yani şimdi G dört bin dört yüzde G T A beş hiç oynanmıyor o zaman gibi bir algı da oluşabilir ama biz burada gerçekten yine ayarlarımız aslında düşük değil. Yani yine bin dokuz yüz yirmiye bin seksende
yüz kırk dört Hertz'da birçok ayar very high.
yüksek ayarlarda oynuyoruz. Birçok ayar, birçok ayarda yüksekte, bazı ayarları mecburen kıstık biraz oynayabilmek için. Arabada sağlammış.
Burak, <laughs> arabayı parçalayamadım. Polisler ateş ediyor. Bir yandan oyun kasmaya çalışıyor. Bayağı bir zorlandım diyebilirim. Zaten şu polisten kaçmayı da bir türlü beceremedim. Kapımız da açıldı ama kapattı Allah'tan. Çok fazla takılma yaşadığımızı söyleyebiliriz Burak. Aslında ayarları düşürerek, görüntü ayarlarını kısarak oyun oynanabilir seviyeye çekebiliriz ama biz bunu yapmak istemedik. Hani en yüksek ayarlara yakın bir ayarda aslında kimi zaman oynanabilir seviyedeyken bak şimdi gördüğün gibi birden ani hareketlerde işlemcinin devreye girmesi gerektiği kısımlarda kastığını görebiliyoruz oyunumuzun.
Evet.
Ama grafik olarak herhangi bir şekilde ekran kartının zorlandığını söyleyemeyiz. Ekran kartı şu an çok rahatlıkla belki bu şekilde iki üç tane oyunu birden <laughs> açabilecek kadar rahat çalıştırıyor.
Kendini kullanmıyor bile yani.
Ama maalesef sürekli takılıyoruz. Arabayı yolda bile tutmakta zorlanıyorum diyebilirim. Yani şu anda oynanabilirliğini kaybetmiş durumda oyun.
Aynen öyle. Yani
Peki bu tamamıyla çevreden ve yapay zekayı çok fazla uğraşmasından kaynaklanıyor değil mi işlemcinin? Yani yoksa diğer oyundaki gibi grafik zorluğundan dolayı değil. İşlemci aslında şu anda sadece grafik işlemekle uğraşmıyor aslında. Bir yandan da yapay zeka ile boğuşuyor.
aynen öyle yani. Özellikle Murat zaten, e, G T A beşi bilenler bilir. Başlangıçta bir soygun sahnesi var. Yani bu sahne bir senaryo üzerinden devam ettiği için her şeyin yerli yerinden, kimin nereden geleceği, kimin nereden çıkacağı belli olduğu için burada biz hiçbir problem yaşamadık. Hiçbir ayarda bir problem yaşamadık.
Evet, hepsi en full'de, ultra'da falan sıfır sıkıntıyla oynadık ama oyun içinde bir test edelim dedik.
Hatta o çok da güzel oynuyor, işte darboğaz yapmıyor dedik. Evet. Ama o, ha, oyun içine girdiğimizde burada yapay zeka olaya girdiğinde işte olay bu şekilde karışıyor. Evet, bu şekilde de görmüş olduk. Yine en son değerlerimizi tekrar bir göz atalım. Arada otuz F P S'lere geriliyoruz. Genel olarak kırk elli arası F P S'lerde oynanabilir olmasına rağmen bazen şu anda iyi ama gördük ki kasma yapıyor.
Evet, belli başlarda donma oluyor. İstiyorsan bir de benchmark testine geçelim Burak.
Evet, benchmark testimizde de oyun testlerimizi de tamamlamış olacağız zaten.
Benchmark testine elli ile başladık.
elli F P S ile girdik.
Çok da yukarı çıkacağını tahmin etmiyorum. Çünkü şu anda işlemci kullanımı yüzde yüz. G P U kullanımına baktığımız zaman yüzde yirmi altılarda, yüzde otuzlarda seyrediyor.
Geçişlerde yavaşlık biraz oldu. Sahne arası geçişte.
S S D üstüne oynamamıza rağmen işlemcimiz bu konuda biraz yavaş kalıyor diyebiliriz.
G T A beşte bu sistemde RAM kullanımı da G-Skill'in Aegis RAM'i sekiz gigabaytlık D D R dört, yani beş gigabayt civarında kullanıyoruz G T A beşte RAM'i.
Zaten sürekli söylüyoruz, hani birçok kullanıcı hala bin seksen p'de oyun oynamak için aslında on altı gigabayt RAM'de ısrarcı olmaya çalışıyor ama sekiz gigabayt RAM bin seksen p oyunlar için oldukça yeterli şu anki güncel oyunlarda.
Evet. Bu F P S'nin G T A beş benchmark testinde en fazla arttığı nokta. Hani diğer yerler düşük alsa bile Luna Park'a geldiğimizde genelde yükseliyordu. Burada hiç yükselmediğini, sürekli sabit elli F P S'i seyrettiğini neredeyse görüyoruz zaten.
Ha, V-Sync açıkmış gibi adeta elli F P S'te ısrarla kalmaya çalışıyor.
Evet, kendini elli F P S'te benchmark testinde bir nevi sınırlandırdı oyun.
Ha, işlemci benim gücüm bu kadar diyor Burak. Ben bu kadar grafik işleyebiliyorum. Bu kadar karışık grafiklerin içerisinde en fazla sana elli F P S verebiliyorum diyor.
Aynen öyle Murat. Uçağımızı da yakalayalım. Ve burada da yine F P S'in yükseldiği yerler ama gördüğümüz gibi standart, sabit.
Ekran kartı zaten şu anda aslında bir darboğaz yaşıyor. yüzde yetmiş ikilere falan çıktı ekran kartı.
Evet. Ekran kartı bize görüntüyü işliyor. İşlemcimiz tamamını kullanamıyor bile burada. Burada tam olarak darboğazı gördük diyebiliyoruz. F P S anlamında yükselemiyor F P S.
Zaten en uç noktalardaki iki parçayı seçtik ki şu sıkıntıları çok rahat bir şekilde görebilelim diye. Şimdiden böyle yorumlardaki şeyleri duyabiliyorum. Pentium işlemciye o ekran kartı takılır mı? İşte takılmaz. Onu göstermek için zaten bu videoyu çekiyoruz.
Evet.
Takılmaz. Yani zaten ekran kartı olarak G T X bin seksen alabilecek bir kişi de Pentium işlemci almaz.
Yani.
Bu tamamen test amaçlı. Sizlere nasıl tepki verdiğini, düşük bir işlemciyle yüksek bir ekran kartının aklınızdaki sorulara cevap vermek için toplanmış bir sistem.
Evet, ben benchmark testinin de ya-, yavaş yavaş sonuna gelirken trafikte kırk F P S'e kadar gerilediğimizi görüyoruz. Burada da yine bir takılma gördüm.
Evet, çünkü dikkat etsin mesela kullanıcılarımız, her benchmark testinde araçlar farklı arabalar, yayalar farklı yerlerde. Dolayısıyla şu benchmark testinde tamamen yapay zeka devrede. O yüzden karaya indiğimizde araçları ve kişileri kontrol etmeye çalıştığında işlemcimiz yapay zeka yük etmeye çalıştığında ekran kartına yanıt veremiyor. Birçok noktada F P S olarak donma yaşıyoruz.
Evet, şu anda donmaları gözle görebilecek seviyede yaşıyoruz.
Hatta şu anda otuzlara bir ara geriledi. Sonuç olarak da yirmi sekiz otuz iki F P S civarında da benchmark'ımız bitti diyebiliriz Burak.
Yani çarpışma sahnesini de gördük. Evet. Çarpışma sahnesi de kare kare geçti. Evet, G T A beş benchmark testimizi de tamamladık. Böylelikle oyun testlerimizi tamamladık.
Şimdi istersen incelemesine geçelim Burak.
Evet.
Pentium G dört bin dört yüz ile G T X bin sekseni test ettik ve birçok oyunda belli başlı darboğazlara karşılaştık Burak.
Evet Murat, hatta G T A beşte karmaşık yapay zeka ve oyun dünyasının işlemciyi çok zorladığını gördük.
Evet ama G T A beş dışındaki diğer oyunlarda da herhangi bir takılma, donma, kasma gibi hiçbir şeyle karşılaşmadık. Sadece F P S olarak altmış F P S sınırını çok fazla geçemedik diyebiliriz.
Aynen öyle, oyun dünyasını ve akıcılığı tam olarak yansıttığını ekran kartını söyleyebiliriz. İşlemci sürekli en yüksek gücünde çalıştı. Bize verebildiği kadar, e, oyunu vermeye çalıştı ama F P S düşüşü yaşadı.
Kesinlikle. Zaten hani şunu demek istiyoruz. Bu videoda da anlatmak istediğim şey de şuydu. Biz bu ekran kartının hakkını verebildik mi?
Yani yüzde yirmi beş civarında kullanabildik ekran kartını en fazla. Yaklaşık performansının dörtte birini alabildik.
Evet.
Yani bu bize yine de çok yüksek oyun grafik deneyimi sundu. Ama ekran kartının tam olarak hakkını veremedik diyebiliriz.
Aynen öyle. Şu anda aslında bu sistemi almış bir kullanıcı olduğunu varsaymış olsak tamamıyla işlemci ekran kartının parasını yemiş oldu. Yani dolayısıyla biz bu ekran kartını yerine bin altmış takmış olsaydık da belki aynı performansı alabilecektik.
Aynen öyle. Alabilecektik.
Ama bin seksen boşu boşuna çalışmış oldu. Zaten işlemci per-, ekran kartının performansının yüzde yirmi beş civarında kaldığını gördük. Bir tek G T A beşe takılmasının sebebi olarak şunu düşünüyorum ben. Hem arabalar hem insanlar, trafik ışıkları, çevre birimleri hepsini işlemci yapay zekayı kontrol etmeye çalıştığı için aslında ekran kartına çok fazla konsantre olamadı diyebiliriz bir nevi. Ekran kartının vermiş olduğu grafikleri çok fazla çözemedi.
Aynen öyle.
Dolayısıyla da takılma yaşadık belli başlı yerlerde.
Aynen öyle. Yani darboğaz sorununu hemen hemen tüm oyunlarda yaşadık. G T A beşte bunu daha çok hissettik. Ama şöyle de bir durum var. Darboğaz, e, kullanıcıların dediği gibi çok düşük işlemcilerde çok yüksek ekran kartlarıyla beraber kullanıldığında sistemi tamamen çökerten, bizi kullan, yani oyunu oynanmaz hale getiren bir sorun değil.
Kesinlikle değil. Sadece ekran kartının <coughs> işlemiş olduğu grafiklerin ne kadarını görebiliyoruz ya da kaç F P S'te bunu alabiliyoruz. Çok zaten ayarları mesela düşürdük. The Witcher üçte ayarlarımızı düşürdük. High'da da Ultra'da da hiçbir fark olmadığını gördük F P S olarak. Çünkü zaten işlemcinin işleyebildiği belli bir limit var.
Aynen.
Onun üstüne çıkamıyoruz. Sadece olay bu ama grafik olarak Ultra'da hiç kasmadan ekran kartı çok rahatlıkla grafiğe cevap verebiliyor. Sadece işlemci bu vermiş olduğu grafiklerin atıyorum yüz F P S'lik ya da yüz elli F P S'lik bir görüntü işliyorsa sadece bunun otuzuna kırkına yetişebiliyor. Dolayısıyla kırk ya da elli F P S'te kalıyoruz.
Aynen öyle ki Black Ops'ta dediğim gibi yüz on F P S'lere kadar da çıktık.
Evet, Black Ops'ta yüz elli yüz on F P S'lere çıktı çünkü kapalı alan. Çok fazla çevre detayı yok. Yani işlemcinin uğraşacağı çok fazla bir şey yok zaten. Ekran kartının direkt vermiş olduğu işleyin, gra-, grafiklerin neredeyse tamamına yakınını çözebildi bize o oyunda. Zaten bu videodan sonra da ekran kartımızı i beş biz sistem üstüne kuracağız. i beşteki performansını test edeceğiz. Bakalım G T X bin seksen bize i beşte neler yapacak. G T X bin seksenin birinci performans testinin sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzda G T X bin sekseni i beş bir işlemci üzerinde test edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, alttaki linklerden bizi takip etmeyi ve gelecek ve geçmiş videolarımızı takip etmek için de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.